Bu hem bir jumpscare olarak kullanılmış hem de sahnenin korku müziği ihtiyacını da gidermiş oluyor. Lanetin sirayet etme teması bununla beraber aslında yaygınlaştı. Gerçekten böyle kıskandığım bir sahnedir. Yani keşke ben çekseydim dediğim nadir sahnelerden biridir yani. Burada gerçekten şeytanın kendisi çıksa bu kadar korkmazdık yani. Eve gittiğiniz zaman her an her yerden bir <laughs> alkış duyabileceğiniz bir etki bırakıyor. Literat kanalından herkese merhaba. Ben Özgür Bakar. Yaklaşık on senedir yerli korku filmi alanında yönetmen, senarist, zaman zaman yapımcı olarak çalışıyorum. Bugün hep beraber yabancı örnekler üzerinden korku filmlerini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. iki bin bir yapımı Gore Verbinski filmi. E, o dönem için çok ses getirmişti. Yani bugünden bakınca biraz aydınlık kalıyor aslında. Korku dünyasının geldiği noktaya bakınca biraz aydınlık kalıyor aslında bu renkler, bu atmosfer. Bugün çok aslında kabul gören bir şey değil ama Verbinski o dönem bu filmi yaptığı zaman yer yerinden oynamıştı. Farkı neydi? Televizyonun içinden bizim dünyamıza dahil olan bir Vilyan, kötü karakterimiz. Ama bu filmin asıl gücü, yani daha çok tema olarak seçtiği şey bir lanet üzerinden korkutmayı denemişlerdi. Çok da başarılı olmuşlardı. Bu lanetin sirayet etme teması bununla beraber aslında yaygınlaştı diyebilirim. Hala da bugün de kullanılıyor. O anlamda türe yeni bir katkısı olmuştu. Teknik olarak da döneminin çok ötesinde bir film. Karakterin televizyonun içinden çıkabilmesi, detay olarak da oradaki suların da dışarıya taşabilmesi ve karakterin siyah beyaz olarak sahnenin içinde devam etmesi o dönem için bizi şok etmişti. Bugün artık çok fazla tabii taklitleri yapılıyor falan filan ama ilk yapan olarak tabii ki bir köşe taşı bir film. O yüzden iyi hatırlayacağımız bir film. Bunun için bu kadar yorum yapabilirim. Yani. Bu sahnenin bende yeri ayrıdır. Gerçekten böyle kıskandığım bir sahnedir. Yani keşke ben çekseydim dediğim nadir sahnelerden biridir yani. Çok böyle büyük bir şey görmeyeceğiz. Çok da basit bir şey göreceğiz ama e, bizim çok ihtiyacımız olan bir şey var artık korku filmi çekerken. Yani o kadar çok şey tekrar tekrar anlatıldı, tekrar tekrar denendi ki icat yapmak çok değerli bir hale geldi. Burada bir icat yapmış James Wan. O yüzden James Wan zaten. E, görelim şimdi.
Who's ever down there, I'm gonna lock you in now!
Bu çok meşhur bir filme göndermedir aslında. Çok e, kimse bilmez. Don't Look Now olması lazım. Orada bir korku dünyası içinde kendi selamlaşmalarını yapmış James Wan'la. Çok klasik bir e, filmdir. Ona bir göndermedir bu topun gelmesi. Bu, bu çok beklenen bir şey. Karanlıkta her çakma ayakta bu zaman zaman el feneri olur. Zaman zaman başka bir aydınlatma şekli olur. Gidip gelen bir gök gürültüsü olabilir. Onunla anlık aydınlanma olur. Bir bilirsin ki üçüncüde bir şey gelecek ama çok büyük bir şey gelecek diye beklersin. İşte James Wan'ın farkı burada çıkacak şimdi ortaya.
Wanna play hide and clap?
Hı. Müthiş. Müthiş yani. Nerelerden şuralara geldiğimiz bir şey ve gerçekten çok korkunç. Dediğim gibi hani başlı başına böyle bakınca belki çok etkileyici gelmeyebilir ama bir salon salonda filmi izlediğimizi düşünelim. Filmin başından beri bu ürkütücü hikayenin içinde olduğumuzu düşünelim. Burada gerçekten şeytanın kendisi çıksa bu kadar korkmazdık yani. Bu filmden sonra film kafanızda büyümeye başladığı zaman, eve gittiğiniz zaman her an her yerden bir <laughs> alkış duyabileceğiniz bir etki bırakıyor diyebilirim yani. Şimdi tabii mekansal olarak da desteklenmiş bir durum var. Klostrofobik bir mekan yaratılsın ki o kaçamama hissiyle beraber her şey maksimize olsun diye ve dediğim gibi yani her şeyi maksimize etti, karanlığı yarattı, daralan yarattı, ruh sesleri duymaya başladı vesaire falan ama finali çok orijinal bir şekilde bitirdi yani. Evet. Gene bir depo. Bu hangi film? Filmi çıkarmaya çalışıyorum ama. El feneri klasik. Çocuk temasından vazgeçmiyor Hollywood gördüğünüz gibi.
Gene önden yem atma kuralını kullanmış. Yani asıl beklediğimiz yerden değil de, ilginizi çektiğiniz yerden değil de başka bir yerden vurarak hani salonda bir sıçratma, jump scare denenmiş ama çok iyi bir örnek değil. Burada güzel bir fikir var. Bu az önce elini tuttuğu yer iz kaldı. Burada gerginliği arka tarafın çok karanlık olmasından, yani bak, bakış, yani bir yerden bir şey çıkacak dediğimiz yerin çok karanlık bırak, bırakılmasından bir gerginlik yaratmış. Bu galiba hep aynı yere çıkıyordu. Yani nereye giderse gitsin kapı aynı yere açılıyordu. O güzel bir fikir. Işıkların gidip gelmesinden beslenmiş. El fenerinin ee, doğru kullanımına şimdi örnek. Çok işe yarayan bir taktik. Çok karanlık bir yerde o fenerin görme alanına ne gireceğini bilememe hissi gerginlik yaratıyor. Aksiyona girdiği zaman filmin artık belli bir dakikasına gelmiş olmamız gerekiyor. Yani filmin son yirmi dakikasına kadar kaçma kovalamaca çok çalışan bir şey değil. Biz biraz böyle yavaş bir crescendo'yla artık hani yüzleşme dediğimiz, yani katarsis noktasına geldiği zaman artık böyle aksiyonları koymayı tercih ediyoruz. Burada da muhtemelen filmin sonları olması lazım. Normalde hani filmin içinde bu kadar aksiyon, kaçma, kovalamaca hani korkunun içinde çok erken artık korkmamaya başlamayı sağlar. Yani korku şeyinin do- dozunu çok yüksek verirseniz, nasıl komedi filminde çok iyi espriler başta arka arkaya çok fazla uzun süre, ilk otuz dakika boyunca sürekli gülme hissi yaratırsanız nasıl yoruyor, çok iyi espriler artık kaynamaya başlıyor. Korkuda da yani en büyük kovalamacayı biraz sona bırakmak lazım. O zamana gelene kadar biraz tabii yavaş gitmek lazım. Bu kadar aksiyon hani başlardaysa tabii sıkıntı.
James Wan, Insidious olması lazım birincisi galiba diye hatırlıyorum. James Wan artık günümüzde tüm korku alanını tek başına domine ediyor diyebilirim. Bana göre çok önemli bir yönetmen. Bizim açımızdan da çok e, örnek alınası bir yönetmen. Korku dünyasının on beş senede işte yani iki bin birden iki bin on dörtler olması lazım, iki bin on üç iki bin on dört. Yani on beş senede bütün alışkanlıkların ne kadar değiştiğini gösteren bir aslında örnek. Neden? Şimdi hiç ürkütecek bir figür görmedik. Aşırı ses efektleri görmedik. Artık korkutma şeklinin nasıl değiştiğiyle alakalı bir örnek olmuş. Müzik kullanımı, mekanın kendisinden gelmesi, yani ekstra böyle bir ses efekti dayamamaları. Dediğim gibi çok böyle makyajlı bir şey korkutmamaları ve jump scare dediğimiz böyle ani şokların yine korkunç bir figür üzerinden değil de özellikle çok fazla kullanılan, korku tarihinin en başından beri kullanılan çocuk üzerinden yapılması. Bunun çok örneklerini göreceğiz sonra. Yani hem çocuk kahkahası hem çocuğun kendisi hem de burada haunting dediğimiz bir alt tür var. Yani bir evin içine hapsolmuş ruhlar tarafından rahatsız edilme kategorisinde çok iyi bir örnek. Ama dediğim gibi burada bizim çok fazla kullandığımız bir ara şok dediğimiz, yani asıl en tepede korkutacağımız sahneye giderken ki o kapının arada kapanması, fake bir tane ortaya yem atılması, o perdenin arkasından bir şey çıkacakmış gibi algıyı başka bir tarafa çekip yukarıdan korkutması falan çok ustaca bir hareket. Bunların timingi neredeyse tam zamanlı akıyor. Yani öyle çok fazla kat da yok. Ee, o açıdan çok usta işi bir reji var orada. En temel buradaki fark da dediğim gibi hiçbir şekilde tiksinç bir şey kullanmadan gayet de rahatsız edici bir sahne. Tabii bu sahneleri şimdi böyle başlı başına izleyince böyle üzerine konuşmak bazen şey kalabiliyor, havada kalabiliyor ama buradaki asıl ustalık filmin başından itibaren sizi soktuğu atmosferle beraber bu sahnenin içinde kendinizi bulduğunuz zaman asıl rahatsız edici özelliği ortaya çıkıyor. O anlamda bunu tek başına izleyince bile yeterince bence korkunç bir sahneydi. Başarılı yani James Wan.
Julie? Hey, Julie? Hello? Julie? Lois? What?
Semboller. Satanik semboller.
What the? Julie!
Çok iyi bir örnek bu film. E, found footage dediğimiz tür. Yani buluntu kaset. Hani birileri bir şeyler yaşamış, kayda almış ve daha sonra bu kaset bir şekilde bulunmuş ve biz de izliyoruz temasıyla üretilen filmler. Genelde de bu filmlerde kamerayı da oyunculara kullandırtırlar. Ben de bir tane yaptım böyle bir film. Bunun keyfi başka. Çünkü reel bir şey, gerçek bir şey yaşadılar hissini en rahat alabileceğiniz tür. Kamerayı oyuncu kullandığı zaman bunu birinci elden çekmiş ve izletmiş oluyorsunuz. Daha dezavantajlı bir durum korku filminde. Dekorlar, ışıklar vesaire falan. Çok reel, ışıksız, sallantılı bir kamera ve oyuncu çekiyor. Bir kere zaten üç sıfır önde başladınız korkutmak adına. Bir de doğru atmosferi kurduysanız benim için çok etkili bir tür yani. Benim, beni de rahatsız eden bir tür izlerken. Paranormal Activity bunu bir devrimle kazandırdı sinemaya. Bunun tabii en iyi örneği Blair Witch Project'ti. O da bir dünyayı yıkmıştı ama o türü en iyi şekilde değil de ilk uygulayan olmasından dolayı bir de sondaki bir on dakikasından rahatsız edici bir son on dakikası vardı. Onun dışında çok başarılı bir film değildi ama ilk yapan olarak bir kapı açmıştı. Paranormal Activity işin hakkını vererek yapan en iyi seri. Bu, bu üçüncüsü özellikle found footage'da ama diğer türlerde de görüyoruz. Ee, uzun uzun koridor yürümeleri, bekleyişler, arkasında biri var, dönüşü çok uzun sürüyor vesaire falan filan gibi aslında biraz böyle hem bizi minütaj açısından çekerken rahatlatan şeyler ama e, gerilim yaratmanın ilk kuralı beklenti yaratmak. Bunu da e, bin dokuz yüz kırklar itibariyle e, en büyük ustamız Alfred Hitchcock bize öğretti. Onun koyduğu kanunları hala kullanıyoruz.
What the fuck?
Hipnotik karakterler.
Julie!
Müzik kullanımı yok farkındaysanız. Bu sessizlik adamı delirtiyor.
Julie?
Yani
What's wrong?
şu teknik olarak gerçekten kolay değil. Akış halinde bir kamera. Oraya giriyor, oraya giriyor ve burada bir setup hazırlanmış. Kadın uçuyor. Ve biz bunu reel akışın içinde görmek durumundayız. Hani rejisi zor bir ama Hollywood olduğu için tabii ekstra takdir etme gereği duymuyorum ama yani fikir olarak güzel yani. Evet. Bence çok korkunç.
Come on, Christy. You're gonna get out of here, okay? Katie! Katie, get away from there!
Burada karakterin yüzünü görmememiz bir şey beklentisi yaratıyor. Yani birden dönecek ve yüzü ya yaratık olmuş olacak ya işte saldıracak vesaire. Aslında biz dediğim gibi saldıracak kısmıyla çok ilgilenmiyoruz. Acaba saldıracak mı kısmıyla çok ilgileniyoruz. Bizi orada geren, sahnede tutan, çoğu kişinin bakamadığı, çoğu insan bakmamak için aslında korku filmine gidiyor ama o bakamama hissi zaten en çok sömürmeye çalıştığımız şey alan. Ee, çok iyi bir örneği bu da. Şu anlamda Blair, e, Blair Witch Project'te yapmışlardı. Finalinde dediğim gibi sahne şu anda da hala işte found footage'larda çok tekrarlanan bir teknik. Çocuk olması da ayrıca bir. Hiç efekt görmedik. O yüzden çok başarılı yani.
What's wrong? Mom. Who's that? Go back.
Sahnenin müziğini sahnenin içinde yaratmak, bu da bir teknik. Muhtemelen plaktan geliyordu galiba ses. Bu hem bir jump scare olarak kullanılmış hem de sahnenin korku müziği ihtiyacını da gidermiş oluyor. Bazen bir oyuncak olur, işte bazen bir radyo olur. Rahatsız edici. Aslında normalde duyacağınız zaman çok sempatik gelecek bir şarkı olabilir ama böyle bir atmosferin içinde ters kontrast dediğimiz bir durum yaratır. Bazen böyle bir ayıcıktan ses gelir, bazen bir işte yürüyen oyuncaktan gelir falan. Burada bu biraz filmin konusuyla da alakalı bir kayıt çalıyor galiba. Yine James Wan tabii, korku sahnesi deyince bol bol James Wan görüyoruz.
Bu sahne nesillere kalacak düzeyde bir başyapıt bir sahne. Gerçekten muazzam bir işçilik var her şeyiyle yani. Hem fikriyle, kurgusuyla, ritmiyle. Bir kere bizim en çok kaçındığımız şey korkutacağımız karakteri ayan beyan göstermek. Ne kadar saklarsak o kadar karanlığın gücünden yararlanıp bir gerilim yaratıyoruz. Burada o kadar güçlü bir figür çizmişler ki bir e, karakter yarattılar. Daha sonra spin-off oldu zaten, bu ayrı bir film oldu, seriye dönüştü. Bu hemşire ablamız kabus yani, çok çok müthiş bir tasarım yani. Özellikle o bakışta erkek oynuyor zaten. Yani burada hem ayan beyan karakteri gösterip hem de bildiğimiz bütün tekniklerle kombinleyip diğer bütün küçük o korkutma unsurları, işte aniden kap- pencerelerin kapanması, aniden müziğin çalması, hem karakteri görüyoruz hem gölgesinden ayrı korkuyoruz. Ve yani nasıl buldu bu fikri bilmiyorum yani, onun arkasına geçip şeyden çıkması, duvarın içinden çıkması ya fantastik, realistik bütün öğeleri bir araya getirip sahneye kendi müziğini yaptırıp vesaire, yani muazzam bir işçilik var. Bu zaten bir kült oldu bu sahne. Karakter de kült oldu. Dediğim gibi ayrı seri oldu zaten. Üzerine söyleyecek yani hiçbir şey yok.
What is it? What is it?
Chris, doctors.
Doctor Taylor.
What is it? What's happening? Stop! It's burning! It's burning! Do something, doctor. Please help her.
Please, Mother! Oh, make it stop! He's gonna kill me! Mother! Mother! Make it
All right, Reagan, let's see what the... Keep away! The sow is mine!
Fuck me! Fuck me! Fuck me!
William Friedkin geçenlerde rahmetli oldu. Büyük usta. Bugünden bakınca bazen bazılarına komik gelebilir. Artık bu sahneler eskidi biraz teknik olarak vesaire ama döneminde kapı pencere yıkmış, bütün korku dünyasını alt üst etmiş bir iş. İnsanların günlerce sokağa çıkamadığı, gece uyuyamadığı söyleniyor. Çok büyük etki yaratmış. Biz üzerine tabii çok fazla Exorcism filmi izledik. Artık çok yüksek tekniklerle ama tabii etki alanı bu kadar büyük bir film daha bir daha izlemedik. Ben şeyi çok severim. Emily Rose'un Exorcism'ini çok severim. Aşağı yukarı buna yakın bir iştir ama bu tabii kilometre taşı olarak, yani bugünden baktığımız zaman gülebiliriz, o yeşil sıvı vesaire falan. Karakterin yataktan yükselmesi olsun, o gözlerin hala kusursuza yakın o beyazlaması olsun, buranın şişmesi olsun falan. Dönemin çok ötesinde icatlar. İnsanlar gerçekten ama gerçekten çok korkmuşlar yani. Şu anda anlamak zor ama insan algısının ne kadar değiştiğine dair çok iyi bir örnek aslında yani. Korku her zaman bir ihtiyaç, evrimsel bir ihtiyaç. Tabii on senelik ve ona yakın korku filmi tecrübemden dolayı bugün biraz üzerine konuşma haddi bulduğumuz ama aslında çok iyi filmler izledik. Çok büyük ustaların elinden çıkmış filmler izledik. Yüksek bütçeli, iyi çalışılmış, derslerine iyi çalıştıkları filmler bunlar. Zaten Çok da etki bırakmış. Tabii ki yani kendi tecrübemize göre şurası şöyle olsaydı böyle olsaydı dediğimiz şeyler var ama genel olarak aslında vaat ettiği şeyi başarmış filmler izledik. Biz ama tabii belli bir yerden sonra kültürel kodlara takılıyoruz. İster istemez biz hem yerli korku filmi üreten biri olarak hem de bir korku filmi izleyicisi olarak söylediğim zaman her ne olursa olsun yani kendi coğrafyamızdan da ötürü biraz bu filmlerin bize bir batılı kadar etki etmesi çok mümkün değil. Çünkü biz hani sert bir coğrafyada yaşıyoruz. Biz çok gördüğünden korkan toplum değiliz. Biraz görmediğimizde arıyoruz korkuyu. O yüzden biz kendi filmlerimizi üretirken daha çok hani cin teması gibi Anadolu figürleri üzerinden işler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü body horror dediğimiz, gore dediğimiz veyahut da işte böyle satanik filmler vesaire gözümüzün önünde bizi korkutmaya çalışan filmlerden çok etkilenmiyoruz. O yüzden dünyayla çok ayrıştığımız bir pozisyondayız. Ama onların ilgisini çekmesi açısından dil problemine takılmadığımız yerlerde bizim filmlerimiz de ilgilisine orada çok aslında ulaşıyor. Onlar zaten biz istemesek de ulaşıyor bize. Ee, dediğim gibi zaten her şeyin çok kaliteli yapıldığı işler olduğu için seyir keyfi yüksek. Güvenli bir alanda korku ihtiyacını gidermek kadar keyifli bir şey yok. O sanal hizmeti veren filmler veriyoruz biz de. Korku filmlerini sevelim. Benim için çok keyifliydi. Bu güzel filmleri ben tekrar hatırlamış oldum. Hafızam tazelendi. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Literat kanalı böyle güzel içerikler üretmeye devam ediyor. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.